Herkese yeniden merhaba. Garç Gabe programına hoş geldiniz. Ben Salpi Özgür.
Ben Şant Dağlayan.
İkinci sezonun beşinci bölümünde gündemden söz edeceğiz ve hızlı bir başlangıç yapalım. Facebook ismini Meta kelimesine çeviriyor. Bu peki ne anlama geliyor? Esasında Metaverse kelimesi distopik bir romandan gelen bir kelime. Facebook da bu şekilde ismini değiştirerek aslında teknolojinin ve iletişim araçlarının hangi yönde ilerleyeceğini ve bizim de hangi yönde ilerleyeceğimizi gösteriyor. Bu isim değişikliğindeki ana sebep elbette mobil internet kullanımından tamamen bir sanal dünyaya, yani augmented reality veya virtual reality denilen sanal dünyalara, sanal gerçekliklere geçiyor oluşumuz. Ya açıkçası normalde ben teknolojik gelişmeleri çok pozitiflikle ve sevinçle karşılayan bir insanım. Ama özellikle Covid döneminden sonra beni biraz korkutmuyor değil. Artık gittiğimize düşündüğüm nokta bu Wall-E'de herkes kendi küçük sandalyelerine bağlı şekilde kendi ufak gerçekliklerinde yaşıyordu. Öyle bir yere doğru evriliyoruz diye korkuyorum ben açıkçası. Şant'cığım, sen ne düşünüyorsun?
Sen Wall-E gibi ne olursa olsun çizgi film olan bir örneği düşünüyorsun. Bense daha çok Black Mirror gibi bir distopyayı görüyorum. Özellikle tabii ki Covid yüzünden. Mark Zuckerberg'ün bu Augmented Reality'yi tanıttığı programı izledim. Kendisi normalde <laughs> göründüğünden daha gerçek görünüyordu. Belki yani onun için daha iyi olabilir gerçekten bu. Ama bizim için nasıl bir faydası olur? Gelecekte herkesin kendi gerçekliğinde yaşadığı bir durum mu olur? Yoksa benzer şekillerde yine bizi sersemletmek, uyutmak için mi kullanılır bu bilmiyorum. Zaten teknolojiyle bağım hep kopuktu. Artık iyice bu konuda temkinliyim.
Sen şimdi e, Wall-E'ye animasyon filmi dedin, küçümsedin ve böyle çok çocuksu bir yapısı olduğunu varsaydın. İzledin mi ya da ne kadar oldu izleyeli bilmiyorum ama aslında oldukça karanlık temaları vardı Wall-E'nin. Yani o filmi izleyip de çok pozitif bir çıkarım <laughs> yapan vardıysa bilmiyorum, e, o, o kişinin çok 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 optimist olmasından <laughs> kaynaklanıyor olabilir belki. Ama çok karanlık bir filmdi esasen. Black Mirror'ı izlemediğim için bilemiyorum fakat şunu düşünüyorum. Şimdi bu iletişim araçları bizim hayatımızın hakikaten inanılmaz derecede merkezinde. Bugün eğitim alırken, çalışırken, kendimizi geliştirirken, hatta artık neredeyse arkadaşlık ve sevgililikte bile ya çok temel bir noktada. Ama yakın zamanda şöyle bir şey yaşadık. Bir blackout oldu ve insanlar Facebook'a, Instagram'a, Erişemediler. <laughs> Bir kitle çıldırdı. Allah'tan Twitter ayaktaydı. Ha, WhatsApp da gitti aynı şekilde. Ve insanlar sudan çıkmış balığa döndü. Elbette alternatifleri var, işte iMessage var, Twitter'a çıktı, Telegram çalışıyordu falan. Tabii ki alternatifler her zaman var. Fakat hayatımızın bu kadar merkezine oturmuş şeylerin daha da ileri bir boyuta taşınması, yani bizim işte login ettiğimiz, yani girdiğimiz bir yerden ziyade hayatımızın içine taşınmış bir şey olması fikri bu açıdan da çok korkutucu. Çünkü bir blackout olup olmayacağını bilmiyoruz. Şimdi bu şirketler evet hani milyar dolarlık şirketler ve güvenliklerini de çok iyi sağlamaya çalışıyorlar. Öte yandan her zaman bir açık bulunabilir ki hackerlar bunu buluyorlar mı? Buluyor. Verilerimiz çatır çatır satılıyor mu? Satılıyor. Ama bunun ötesinde şeyler de olabilir. Dolayısıyla bu araçlar hayatımızın merkezine girdikçe ve daha çok bizim, yani insan olmanın, insan deneyiminin bir parçası haline geldikçe riske attığımız şeyler de artıyor ve faydadan çok zarar ediyoruz gibi, e, düşünüyorum. Ama göreceğiz yani, kesin olarak bunu bilmek de çok mümkün değil.
Blackout sırasında Türkiye gibi Facebook grubundaki her uygulamayı yoğun kullanan bir ülke geleceği biraz olsun görmemizi sağladı. Örneğin A B D'de WhatsApp o kadar yaygın değil. iMessage veya S M S kullanıyorlar daha çok. Benim en çok bu konuda dikkatimi çeken teknoloji alanındaki monopolizasyon. Düşünelim şimdi otuz yıl sonra virtual reality gelmiş, işte envai çeşit teknoloji hayatımızın her alanına sirayet etmiş ve her şeyi bu uygulamalarla gerçekleştiriyoruz. Ve tek bir şirket var. Hepsine hakim. Hem şu an olduğu gibi bilgilerimizi herkesle paylaşabilirler, hem de senin de dediğin gibi hayata erişimimizi bir anda kesebilirler. Çok korkutucu bir durum. İnsanlığın buna uyanması ve dur demesi gerekli. Yani çoğu kişi aman ne olacak diye düşünüyor olabilir. Ama ileride ne bileyim artık teknolojiye saygı duymak mı, tapmak mı? Ya tabii biraz abartıyor olabilirim ama zorunda kalır ve iyice teknolojisiz yaşayamaz hale gelirsek ne olur bilmiyorum. O yüzden en iyisi sistemden bir an önce çıkmak.
Artık bu teknoloji firmalarının ya da medya diyebiliriz, firmalarının geldikleri noktada bunlar bilgiyi servis etmekten öte ya da insanların içerik üretmesine izin vermekten ve insanların ağ oluşturmasına izin vermekten öte hangi bilginin yayılacağına karar veren mekanizmalar haline geldiler. Tabii her zaman Her zaman bir ölçüde böyleydi ama bu artık çok ciddi bir noktaya evriliyor. Trump döneminde yaşananları herkes hatırlıyordur. Şimdi YouTube yeni bir politika benimsedi ve aşılar konusunda yanlış bilgi paylaşan insanları, yani yanlış bilginin orada ne olduğunu bilmiyorum tabii ama yanlış bilgi paylaşan insanların içeriklerini kaldırmaya karar verdiler. Zaten görüyorsunuzdur Instagram'da vesairede içinde Covid, Covid on dokuz geçen herhangi bir kelime olduğunda postunuzun yazı değil, direkt Görselin içinde buna dair bir şey olsa bile hemen bir uyarı çıkıyor orada Instagram'da. Yani bu korkunç bir şey bana kalırsa ve biz bu algoritmayı da sürekli olarak besliyoruz bir yandan. Bu da bizim ayıbımız ama yani burada şöyle bir şey var. Neyin doğru, neyin yanlış olduğuna da birileri artık karar verecek ki bir süredir, yani bir süredir dediğim neredeyse on senedir falan böyle bir şeyimiz var bizim. Türkiye'de buna Teyit nokta org başlattı galiba. İşte fact checkers denilen şeyler artık bizim hayatımızın çok fazla merkezinde olmaya başlayacak. Yani daha da fazla merkezinde olmaya başlayacak. Çünkü çok fazla bilgi var. Yani çok fazla bilgi olması normal. Çünkü herkesin artık araçlara erişimi var ve dolayısıyla çok fazla şey söyleniyor ve dağıtılıyor bu bilgiler ya da söylenenler. Dolayısıyla birinin de onu oradan temizlemesi falan gerekiyor. Fakat bu fact checker'lar da ideolojiden bağımsız değiller. Bu yüzden ortada gerçekten bir e, teyitleme durumu e, oluşmuyor. Hatta son paylaşımlarında artık bu fact checker'ların bu iyice aşikar oldu, ortaya konulan bir şey oldu bana kalırsa. Ya bu da korkutucu şeylerden biri. Yani sana artık ne düşünmen, ne hissetmen, hangi konuya karşı nasıl bir tutumda olman gerektiğini de söylüyor bütün medya araçları. Yani senin düşüncelerine göre eskiden işte haber yapılırdı bilmem ne. Hani klasik vardır ya Amerika'da bu iki medya kanalı, demokratların ve cumhuriyetçilerin. Şimdi artık medya kanalları sana ne düşünmen gerektiğini söylüyor. Yani tam olarak bir kafa paketi e, satıyorlar ve X konuda hangi pozisyondaysan aşağı yukarı Y pozisyonunda, Y konusunda da aynı pozisyonda oluyorsun ve geldiğimiz noktada bunun hakikaten işlediğini, insanların herhangi bir otantik, gerçek ya da kendilerine ait düşünce üretmektense bu hazır kafa paketlerinden birini seçip ona dahil olduklarını görebiliyoruz ve hatta hani şahsen ben de ve bence sen de bunlardan payımıza düşeni alıyoruz her ne kadar buna karşı mücadele etmeye çalışsak da. O yüzden çok korkutucu olan tarafı bence bu insan deneyimini örseleyen, kişiye hazır biçilmiş kıyafetler sunması bir yandan da bu medya araçlarının ve tabii farkında olmadan insanın kendini yaratma ve inşa etme olgusunu tamamen ortadan kaldıran, insanı tamamen edilgen hale getiren şeylerden biri bu. Çünkü aksiyon alamasa bile insanın düşünce üretmesi, fikir üretmesi, kendine ait fikirleri olması önemli bir şeydi bana kalırsa. Tabii burada şu söylenebilir. Her zaman herkesin düşünceleri kendine mi ait yoksa çevreden, aileden mi? Çevreden ve aileden olduğu durumlar da çok açık oluyor ya da tam tersine mesela ailenin ve çevrenin tam aksi istikamete gitmek suretiyle yine aile ve çevre etkisiyle de fikirler edinilebiliyor. Yani bundan işte elli sene öncesi, altmış sene öncesinden bahsediyorum. İnsanların daha küçük topluluklarda yaşadığı zamanlardan. Fakat bu ölçüde büyük bir güç ve yayılma olmadığı için yine insanlar arası ve topluluklar arası farklar çok daha fazla ve bunlar birbiriyle etkileştiği zaman daha gerçek bir şeyler çıkma olasılığı vardı. Artık bu durum insanları tek tipleştirmeye de götürdüğünden aynı insani çatışmaların ortadan kalktığını ve dolayısıyla gerçekten otantik bir şey ortaya çıkmasının da tamamen önüne geçildiğini düşünüyorum ben. Ama belki bu konuda fazla negatif ve karamsar da bakıyor olabilirim. Umarım yanılıyorumdur, öyle <laughs> söyleyeyim.
Çeşitli sektörlerdeki teknoloji sektörü gibi monopolizasyon düşüncelerimizde de monopolizasyona yol açıyor. Facebook ve benzeri gruplar ne düşüneceğimizi bize sunuyorlar ve sonra da denetliyorlar. Örneğin dediğin gibi Covid konusunda. Çünkü bugün toplumun en büyük düşmanı Covid. Geçen sene bu Trump'tı. Trump'ı banladılar tüm sosyal medyadan. Sanki tek bir toplantıda beraber karar almışçasına, ama Taliban tweet atabiliyordu. Neden? Çünkü yeni konjonktürde bu gerekliydi. Trump persona non grata iken Taliban değildi. Bunun politikasına, siyasetine çok girmeye gerek yok çünkü bence önemli değil. Mesela biz Facebook düşüncelerimizi denetliyor derken bazıları da hayır, Facebook yeterince denetlemiyor bizi. Bu yeni Facebook whistleblower'ına göre Facebook verdiği zararın farkında ama bu konuda bir şey yapmıyor. Çünkü işine geliyormuş. Peki bu zarar ne? Alt-rightçı düşünceleri yaymak, toplumda ayrıma yol açabilecek ırkçılık, transfobi gibi içerikleri yaymak. Ve bunlar daha çok polislenmeli diyorlar. Gerçekten polislenme ihtiyacımız var mı daha fazla? Yani mesela diyelim ki liberal demokrasinin hakim olmasını isteyen bir insansınız. İnsanların polislenmesini arzuluyorsun. Ben liberal bir demokrasi istemiyorum ama liberal bir demokrasinin teorik olarak en önemli özelliklerinden birinin düşünce özgürlüğü olduğunu biliyorum. yirminci yüzyılda insanlar düşünceleri nasıl sınırlandırmaya çalışıldığını gördüler. Kitaplar yakıldı ya da Red Scare gibi durumlarda işte devlet bak bu düşünce kötü, bunu düşünme, düşündüğünde bana şikayet et dedi. Ama bugün olan çok çok ileri bir seviyede. Çünkü tüm dünyada tek bir düşünce tek bir elden yayılıyor ve tek bir elden polisleniyoruz. Çok korkunç.
Bu elbette korkutucu. Bunun tabii bir de ifade özgürlüğü ekseni var. Biliyorsun yakın zamanda bir komedyenin, Dave Chappelle'in Closer diye bir stand-up'ı vardı ve bu stand-up'ta bir takım transfobik şakalar olduğu iddiasıyla Netflix çalışanları eylem yapmıştı. Yani eğer Netflix çalışanları transfobik şakalar sebebiyle eylem yapabiliyorsa, misal bir başka komedyenin de rahiplerin pedofili olması hakkında Espriler üzerine Katolik ya da işte Ortodoks çalışanlar da eylem yapabilmeli. Yani ikisi de kabul görüyorsa, ya bence ikisi de absürt elbette ama şimdi bir tarafın hassasiyetine dokunup diğer tarafına dokunamazsın diyorsan senin o esnada talep ettiğin şey ne ifade özgürlüğü ne de eşitlik, tam tersine imtiyaz. Ama eğer gerçeklikle ya da şakayla ya da sözle bu kadar kırılabilir bir gerçeklik inşa ettiysen kendine, zaten orada inşa ettiğin şeyle, şeyin temeli o kadar zayıf ki herhangi bir dışarıdan gelecek şeye sen hazır ya da korunaklı durumda değilsin. Bu yüzden bu kadar hassas ve kırılgan gerçeklikler kurduğumuzdan o dışarıdan gelen şeyleri de kontrol etmek istiyoruz. Yani bence burada çok ciddi bir kontrol arzusu var. Herkes herkesin düşüncelerini ve davranışlarını kontrol etmek, kendi gerçekliğine göre e, kurgulamak istiyor. Ya bu narsizm çağı, narsizm çağı falan diyorlar. Çok dalga geçerdim bununla artık o kadar çok söylendiği için ama belki de doğruluk payı olabilir. Çünkü herkes o kadar sadece kendiyle meşgul ki ben de dahil. Kendi gerçekliğimizin ötesini göremiyoruz ve insanların bizim gerçekliğimizde bizim gerçeklik algımızı beslemesi ve onaylaması dışında dünyaya dair bir deneyimimiz neredeyse yok artık. Bunların biraz etkileri gibi geliyor bana. Çünkü yani ifade özgürlüğü her zaman güç odaklarını tehdit eden bir şey olmuştu. Çünkü konuşabildiğin zaman muhalefetin, neye muhalefet <laughs> oluyorsan meşruiyetini arttırmış oluyorsun bir anlamda. Bu yüzden güç odaklarına karşı ifade özgürlüğü her zaman çok önemli bir silah. Azınlık grupların ya da ezildiğini iddia eden gruplarınsa ifade özgürlüğüne bu kadar savaş açması bana hiç aklı selim bir <laughs> davranış gibi gelmiyor. Çünkü en başta şu var. Yani ifade özgürlüğü olmazsa ilk etapta belki sana zarar dokunmayacak ama gelecek sana zarar dokunacak ve çok yakın zamanda olacak bu eğer sen bunu yapmaya <laughs> devam edersen. Bunu göremiyor olmaları bana komik geliyor açıkçası. Genelde de öyle olmuştur. Yani azınlık gruplar ifade özgürlüğünün olmamasından ya da sansürden hiçbir zaman yarar görmezler bana kalırsa.
Burada sadece azınlık grupların bunu istemesiyle alakalı bir durum yok. Azınlık denilen kimliklerin yönetici sınıf tarafından kullanılması var. Buna çok yeni bir örnek verebiliriz. Margaret Atwood'un The Handmaid's Tale kitabı Kanada'da bir yerde yasaklanmış. Aynı yerde daha önce Bülbülü Öldürmek ve Lord of the Flies gibi kitaplar da yasaklanmış. Normalde bu kitaplar yirmi otuz yıl önce ve tabii ki bazı bölgelerde hala daha sağcı, gerici denilebilecek insanlar tarafından çocukları kötü etkiliyor, aile düzenini bozuyor diye yasaklanırken bugün yeni dünya düzeninin baş ideolojisi olan woke'luk tarafından çok ayrımcı olduğu, yeterince inklusif olmadığı, heteropatriarşiyi çok iyi betimlemediği ve çok iyi mücadele etmediği için yasaklanıyor. Ortada aslında bir azınlık grubun bunlar yasaklansın demesinden çok arkada olan bir başka sesin her zaman insanların seslerini kesmeye çalışan ve toplumda daha alt görülen grupların seslerini duyurmaması için uğraşan odakların yine kendi istediklerini daha makul görünen, günümüzde daha kabul edilebilir olan bir şekilde kullanmaları var bence. Yoksa azınlıkların bunu istediğini düşünmüyorum. Hep konuşuyoruz. Yapılan aktivizm o azınlıkları pek ırgalamıyor. İnsanlar Twitter ve diğer online alemler dışında çok farklı hayatlar, çok farklı problemler yaşıyorlar. Aktivizmin yansıttığı problemlerin çoğu çok da gerçek değil. Bugün politikada yansıyan bu dünyadan kopuk, sentetik problemlerle toplumda bir konsensus oluşturulmaya çalışılıyor.
Ya mesela bunun bir örneği de yakın zamanda Twitter'da intihar haberini aldığımız bir trans birey gibi geliyor bana. Yani gerçi sonra sanırım intihar etmediği ve ölmediği ortaya çıktı ama kendisi Türkiye'deki trans aktivizm konusunda öne çıkan kişilerle aynı ya da benzer ideolojileri paylaşmadığı için damgalanıp dayanışılmayacak ve destek verilmeyecek biri ilan edilmişti ve fakat bunun trans aktivizmle örtüşen kısmıdır. O, orasını bilmiyorum. Yani dediğim gibi biraz kafa paketi işlerine geliyor bu. Yani X konumunda onlarla aynı konumda durup Y'de benzeşmeyince yine olamıyorsun onun bir parçası. Komple kabul etmen gerekiyor sana verilen şeyi. Elbette orada olan şey ifade özgürlüğünden de öteydi. Yani kişinin varoluşuna bir saldırıydı bana kalırsa. Ki şunu söylemem gerekiyor. Bahsi geçen kişiyle benim birebir tartışmışlığım var geçtiğimiz seneydi yanlış hatırlamıyorsam. Ve fakat durumunu gördükten sonra söyleyebilecek bir şey bulamadım. Ve bir Türkçü olarak <laughs> Ermenilerden pek haz etmediğini sanıyorum. Yani kendisi de böyle bir şeyler söylemiş, çok net hatırlamasam da. Ya fakat bu ne bir tehdittir ne de bir fail olma durumudur ve İnsan Türkçü olabilir, ırkçı olabilir, ayrımcı olabilir. Bunlar ayrıdır ve bunları ifade etmeye de hakkı vardır bence. Ve bunların fail olmakla aynı tutulması bana çok yanlış geliyor. Çünkü insanların düşünceleri değişebilir ki bunu görüyoruz zaten. Dolayısıyla insanları düşünceleri sebebiyle ya da söyledikleri sebebiyle cezalandırmayı bıraktığımızda, bunu işte ekonomik şiddet ya da bir takım yasal <laughs> metotlar kullanarak cezalandırmayı bırakırsak eğer, kişilere değişim için alan da açmış oluyoruz. Fakat mesela Atwood örneğinde şöyle bir şey olmuştu. Yakın zamanda yine terf ilan edildi kendisi. Atwood'un bu arada kitabının yasaklanmasına falan zerre üzülmedim. Okuyucular açısından üzülürüm sadece. Yani bence ettiğini buluyor. Yani öyle hissediyorum. Ve Margaret Atwood'a gelen yorumlarda şöyle şeyler söylüyorlar. Özür dile ve öğren. Özür dile ve öğren. Özür dile ve öğren. Yani şu, şu anlama geliyor. Özür dile ve eğitilmeyi kabul et. Yani bizim sana söylediğimiz şeylerin doğruluğunu kabul et. Bizim ideolojimizi kabul et. Zaten eğer sen gir-, giriyorsun insanlarla tartışmaya, yine online ben artık girmiyorum ama hep sana gelen şey şu oluyor ya da benzer insanlara: oku. Oku şu kitabı oku.
Şu bilmem neyi oku. Hep şu varsayımla okursan eğer, öğrenirsen fikrin değişecek. Yani bu insanlar farklı fikirler olabileceğini, farklı düşünceler olabileceğini zaten en baştan kabul etmiyorlar. Hani bu tamamen dini kitaplar, ideolojiler muamelesi gibi tek bir mutlak doğru var ve dolayısıyla sen bunu okursan zaten aydınlanırsın. Eğer sen buna katılmıyorsan bu benim ya da benim görüşlerim hatalı olduğu için olamaz. Sen bilgi eksiğinden dolayı böyle düşünüyorsundur. Bunu mesela Covid konusunda da yaşadık. İnsanlar bu tip böyle saplanmalara girebiliyor. Hepimiz de zaman zaman girebiliyoruz da bu kadar ısrarlı ve cüretli olmuyoruz e, genellikle. Burada toplumsal bir cüret var. Sorun bu. Yani mesela işte insanlar gün içinde pek çok kişiyi öldürmeyi, dövmeyi, saldırmayı düşünebilirler, hayal edebilirler. Bu bence çok büyük bir sorun değil. Ya ben de böyle çok ses çıkaran komşumu pataklamak istiyorum arada. Ne yapalım? Fakat bunu yapamayacağını, çünkü yaparsa bunun doğru olmadığını da bilirler. Ya da mesela bunu bir yere yazdığında söylersen alkış almayacağını da bilirler. Burada işte Margaret Atwood'un da son zamanlarda ilan edildiği gibi TERF denilen kadınlara şiddet göstermek artık meşru bir zemin kazanıyor. İşin korkutucu tarafı bu. Yoksa atıyorum disforisi olan bir bireyin bir kadına nefret duyması ya da onu dövmek istemesinde çok böyle sürpriz bir taraf ya da çok fazla yargılanacak bir taraf olduğunu düşünmüyorum. İnsanların türlü türlü tuhaf tuhaf düşünceleri var. Sorunlu <laughs> olan taraf koskoca bir hareketin buna meşruiyet kazandırması. <laughs> Bunun tuhaf olduğunu düşünüyorum. Ya, ifade özgürlüğü konusunda da şunu tekrar etmek isterim. Hakaret herhangi bir şekilde cezalandırılamaz bence. Fakat iftira ve tehdit mutlaka cezalandırılmalı. Çünkü insanlar aa sanal dünya bilmem ne falan diyor ama yani belki hani biraz yaşı geçkin insanları da kırk yaşında elli yaşında bunu diyebilirsiniz ama artık sosyal medya ya da internet, sanal dünya insanların para kazandığı, kariyer yaptığı, eğitim aldığı, kendini yarattığı ya da yıktığı bir alan haline geldi ve dolayısıyla yapılan iftiraların insanların üzerinde maddi bir etkisi oluyor. Bu yüzden iftiranın kesinlikle ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilebileceğini düşünmüyorum. Yani birinin dükkanına saldırmak gibi bir şey esasen. Hele de o kişi bir markaysa. Ve dolayısıyla iftiranın ve tehdidin mutlaka ama mutlaka cezalandırılması gerekiyor. Hakaret değil. Hakaret her şeyi söyleyebilirsiniz insanlar hakkında bence. Benim hakkımda da cevabını alırsınız ya da almazsınız. Orasını <laughs> bilemem.
Atwood konusunda ben de böyle düşünüyorum. O kadar geri vites yaptı yaptı. Şimdi bakalım başına daha neler gelecek. Üzülmedim. Dediğim gibi ancak okurlarına üzülebiliriz. Ama inanıyorum ki bu insanlar bir şekilde bu kitaba yasaklansa dahi ulaşacaklardır.
İfade özgürlüğü, ceza ve iftira demişken yakın zamanda Pukka adlı yazar erkeklere hakaret etmekten ceza aldı ve en küçük bir olayda bazı grupları desteklemek için sıralanan Türkiye'deki feminist örgütler hemen tepki vermediler. Bu çok ilginç. Bahsettiğim trans kadının olayında L G B T örgütlerinin sahip çıkmaması gibi burada da feminist örgütler özellikle erkeklere laf ettiği için cezalandırılan bir kadına sahip çıkmadılar. Nedense sadece kendi networklerindeki insanları cansiperane bir şekilde savunuyorlar. Bu beni rahatsız ediyor. Çünkü eğer bu networkler sadece kişisel ilişkiler için varlarsa neden kamu yararınaymış gibi konuşuluyor?
Şimdi önce networkler konusunda bir şey söylemek istiyorum. Bu konuda ayrıca bir bölüm e, yapmak var benim aklımda ama network yapmanın itibarı, ünü çok kötü oldu artık. Yani tam yani iğrenç bir noktaya <laughs> geldi. Ama insanların durup şunu söylemesi lazım, düşünmesi lazım en azından. Bu insanlar bu kadar network yapabiliyorsa biz salak mıyız? Neden daha iyisini, daha ahlaklı bir biçimde yapmıyoruz? Yani sürekli networking kötü, networkçüler şöyle, networkçüler böyle diye insanlara e, saldırmak yerine, ya ki hak ediyorlar, ama bunu yapmak yerine daha yapıcı davranıp, hı, evet ben de daha ahlaklı davranan, daha sağduyulu davranan insanlarla daha sıkı bağlar kurup birlikte bir şeyler yapıp insanlara da faydalı olabilirim diye düşünmek bana daha makul geliyor. O yüzden bu networkler konusundaki tavrı sevmiyorum. Eskiden ben de senin gibi düşünüyordum. Networkler iğrenç, şöyle kötü, böyle kötü. Ama böyle bir şey yok. İnsan toplumsal bir canlı maalesef <laughs> ve dolayısıyla birbirimizle olabilecek en iyi şartlarda en iyi şekilde iletişim kurmak ve bundan bir şekilde herkesin fayda sağlaması gerektiğine inanıyorum ben. Networking önemli. Yapıldığı şekliyle zararlı ama dolayısıyla insanlar da bunu değiştirecek adımları atsın şikayet etmek yerine. Ben bu sürekli şikayet etmekten pek haz etmiyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Onu bir tarafa bırakalım, daha sonra tekrar konuşacak şekilde. Pukka durumunda şey çok ilginç geliyor bana. Sabahtan akşama kadar kadınlara neler neler diyen, hani şöyle ölsün böyle bilmem ne olsun falan diyen manyak incel gruplar var. Bazen sizin sayenizde ben de görüyorum bu insanları. Bunlara hiçbir şey olmayıp Pukka'ya olması ilginç tabii ama Pukka'yla zaten uğraşılıyordu. Daha önce de yine böyle bir e, olayı olmuştu. Sebebinden emin değilim. E, bekar anne olmasından kaynaklı olabilir, hükümeti eleştiren bir şeyler yazmış olabilir falan. Ondan emin değilim. Ama kadının hakkında hiçbir şey söylenmemesi, destek çıkılmaması bana da çok tuhaf geldi açıkçası. Böyle birkaç erkek de şey yazmış, sen ayrımcısın, cinsiyetçisin, bilmem nesin falan, e, Nazilerden <laughs> farkı yok falan filan yazmış. Bu komik elbette ki çünkü ortada bir iftira veya tehdit yok. E, hatta yani çok öyle hakarete e, varan bir şey de yok ama En azından liberallerin ya da aklı selim insanların bunun ceza almaması gereken bir şey olduğunu söylemeleri gerekiyor. Aynı şekilde işte komedyen bir kadın Alevilikle ilgili espri yaptığında söylemeleri gerektiği gibi sürekli o benim hassasiyetim konuşma, bu benim hassasiyetim konuşma, şu benim hassasiyetim, bu benim kutsalım konuşma falan diye devam ettiğinizde hayatınıza bir bakacaksınız artık siz de ağzınızı açamıyorsunuz ve dünya iyi bir yere <laughs> gitmiyor. Ya dolayısıyla bu bırakmamız gereken bir şey. Umarım bırakırız da ama bilmiyorum bakalım nasıl ilerleyeceğiz. Çünkü inanılmaz sansürcü ve otoriter bir dalgayla karşı karşıyayız gibi hissediyorum. Tabii yani ben bundan yüz yıl öncesinde yaşamadığım için ancak hani hayal edebilirim o zamanları ve kıyaslayabilirim. O yüzden ne söylesem havada kalır ama bu durumu değiştirmek için herkes bir şey yapmalı. Hani ben bu perde arkasından şikayet edip de kendisi hiç böyle elini taşın altına sokmayan insanlara da ayrıca sinir oluyorum bu konuda. Etrafıma da tam tersi elini taşın altına koymayı çekinmeyen insanlara da donatmaya çalışıyorum. Bana bu iyi geliyor ve yapabileceğim tek şey bu şu anda. Yapabileceğimi de yapıyorum. Bir gün yapabileceğim başka bir şey olursa onu da yaparım açıkçası. Bu kadar.
İnsanlar hassasiyet ve sansürün iki taraflı olduğunu ve iki tarafın da bunu gayet iyi bir şekilde yapabileceğini anlamalı. Bu konuda susmamamız gerektiğini idrak etmeliyiz. Çünkü susma sustukça sıra sana gelecek lafı çok doğrudur. Eğer bir yerlerde toplumca sınırları çekmezsek isteyebileceğimiz sınırlar aşılır. Sen kendini korumazsan alanın ihlal edilir. Bütün olan bu. Sanırım konuşmak istediğimiz her konuyu konuştuk. Bazı olayları önemsiz bulduğumuz için atladık. Daha genel ve uzun vadeli konuları tercih ediyoruz. O yüzden ekleyeceğin bir şey yoksa programı kapatalım.
Öyleyse bir sonraki hafta bomba gibi bir konuk ve konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Bizi Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts ve YouTube üzerinden dinleyebilir, Twitter, Facebook ve Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Ayrıca özel içeriklerimize de ulaşabileceğiniz Patreon üzerinden bize destek olabilirsiniz.
Bize abone olmayı unutmayın.